Merhaba arkadaşlar. Yasana Polyana'ya iniş yapıyorum. Burada çok tehlikeli adamlar var. Buraya iniyorlar yani bayağı. Ben de inip önce onları temizlemeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bundan önce bir oyun oynadım. Adamın biri ruh hastası gibi geldi. Araçla beni ezmeye çalıştı. Ondan sonra beni ezemedi. Ben kaçtım ondan. Fake attım. Ondan sonra ben de araba buldum bir tane. Ben de arabamla ona arabasına çarptım. Örneğin bir tanesi indi bile. Benim de hemen şuradan inip bir sağlık kiti falan lazım. Oy, bayağı iyi indik yalnız biz. Şuradan bir sırt çantası, işte bu be. S on iki K. Ama rakip güçlenmeden oraya doğru gitsem çok iyi olur. Ama ben de azıcık güçlenmek istiyorum ya. Güzel A K M. Şuradan bir şeyler bulalım. Dikey tutamaçı da al. Tutama... İşte adı o. Dikey tutamak. Atladım hemen. Oraya doğru gitmeyeyim. Vazgeçtim ya. Gerek yok zaten. <laughs> U M P kırk beş. Hmm. Elimdeki yerine U M P'yi aldım. A K M bir tane daha var. Mermi çıktı, bayağı iyi. Burada. Aha, ateş. Nereden ateş ettin? Gel buraya doğru. Hmm. Çok açıktayım. O yüzden eve giriyorum. Levye. Levyeyi al. Uzi var. Yakın mesafede aslında hayatımı kurtarabilir. Bu sebeple Uzi'yi aldım yakında. Kapatayım şu evlerin arasında Uzi çok seri ateş ediyor. Oyundaki en hızlı ateş eden silah. O yüzden karşıdakini bir an önce dırrrr diye taramak lazım ya da tek mermide çok hasar vermek lazım. Burada değil. Nereden ateş etti o ya? Ya biri bana ateş etmeye çalıştı ya da serseri bir mermi geldi. Buradasın. Of, sekiz x. Evet. Nerede bu ya?
Nerede? Burada kimse yok. Şuraya doğru hemen atlıyorum o yüzden. Eve gireyim. Dışarısı çok tehlikeli ya. Burada kimin nerede olduğu, kimin kim olduğu bile değil, belli değil burada. Eğilelim bari. İşte bu sebeple nereye sıkıyorum bu kadar ya? Adam bütün sinirini çıkardı oyundan. Bir de neredesin yani? Öyle de bir sıkıntı var. Nerede olduğunu söyle, öldüreyim seni gelip. Hiç sıkıntı değil yani benim için. Şuraya doğru hemen koşayım. Kavak gibi ortadayım. Çok tehlikeli bir iş yapıyorum ama. Hı, şuraya girdim. Güzel. A K M'ye evet mermisi iyi oldu. A K M'yi aldım. Şu Uzi mermisini de al ya, ne olur ne olmaz. Gerekirse atarız. Hop şöyle ufak bir fake. Bize bakan falan varsa. <clears throat> Şu sargı bezini de al. Çok çok önemli. Şu kapıyı çek. Ağrı kesici gayet önemli. E buradan da ne şey çıktı ha. Loot, malzeme, item, eşya. Ne güzel. Bütün seti tamamladım. Bir tek yelek yok. Aha, bir ayak sesi almıştım. Bakın tam şu şekilde. Nasıl öldü o o kadar çabuk ya? Biri daha olabilir burada. Hemen şunun lootuna baktım. Scarlet. Çömel, hatta yat yere. Çek kapıyı da. Şurada bir ağrı kesici alalım. Şurada bir araba var. Bizim araba galiba. Araba sesi gitti. O zaman A K M'yi alıp çıkıyorum buradan. Şu tarafa doğru.
Şöyle arkayı sağlama alalım. Bak bak bak. Nasıl coşuyor. Bak girecek. Seni gördüm. Allah. Kaç kişisiniz? Ama takım yani bu sayılmaz bence. Bu sayılmaz. Oo, altın dört. İyi. Devam edeyim. Hemen diğer maça geçeyim ben. Evet arkadaşlar, şu anda pek sıkıntılı bir yer olan okula doğru dalışa geçtim. Burası gerçekten sıkıntılı. Ama burada bir M dört yüz on altı bulunca yani harika oluyor yani. Tam haritanın merkezinde yani. Hem önünde kimse duramıyor. Mis gibi bir şey oluyor. Şu tarafa doğru azıcık açıyla tam terasa konulmak istiyorum. Evet, güzel. Terasa kondu. Şimdi başkaları inecek mi acaba? <gasps> İndi, evet. Ama bizden de bir adam indi. Şurada bir pompalı var. Al onu hemen yerden. Al yerde ne bulursan al ya. Her şeye ihtiyacımız var. Ne bulursan bu okulda alacaksın terastayken. Bak bilinçlenmiş. <laughs> Ne bulduysa alıyor. Ne bulursa. Allah. Yattım yere doğru. Şuradaki yeleği alırsam iyi. Güzel. Hemen aşağı atladım şimdi. Şuradan bir vatandaş yarın yokmuş gibi tarıyor her yere. Güzel. Bu iyi oldu bak. Nereden ateş ediyor ya? Mini on dört. Oo. Çok kararsız bırakacak bir tercih. Nereden ateş ediyorsunuz ya? Heh, şu taraftan.
Aha. U M P de uzak mesafeden hiçbir şey yapamaz ki. Uzak mesafede rakipleri gıdıklar. Bak mesela bir M dört yüz on altı muhteşem yani. Uzak mesafe falan dinlemez. Şurada bir holografiğimiz falan yok mu bizim ya? Hiç mi bir şey yok? Pompalıyı çekmek lazım okulun içinde gezerken. <clears throat> Karşına bir çıktı mı bom. Bir kere vur. İkinciye gerek yok. Aha, bir holografik bulduk. Bizim arkadaşta da Uzi var. Şurada deminki adam vallahi hala orada. Çok geri tepiyor ya. Vuruyoruz. Eyvah. Allah be. Korktum. Karşı taraftan geliyor sandım. Ben vuruyorum da takım arkadaşım vuramıyor. Bu kadar basit ya. Böyle oynayacağım. İyi ki holografiyi de bulduk. Şimdi pompalıyla okula aramaya devam edelim. Bir kişi bile kalsa size arkalayabilir çünkü. Onu istemiyorum. Önce güvenlik. Önce iş güvenliği. Güvenlik çok önemli. Şuradan pompalıyı al. Önce iş güvenliği ya. Bakayım şurada bir şeyler var mı? Bir yere yatmakta fayda var, yoksa yutacak adam. <laughs> Yiyecek beni. Şöyle. Bir tane sis. Şöyle. Bir diğer sis. Şurayı bir coşturalım ya. Şöyle bir diğer sis. Ah. Of. Oha. Hiçbir şey göremiyorum. Ne tarafa gitmeliyim? Uhu. Üç tane sis bombasının gücü. Her yer sis. Şuraya bak. İçinden geçebiliyorsun ama karşıyı göremiyorsun. Sis bombası çok taktiksel bir şey ya. Şuraya doğru Allah ne verdiyse sallıyorum. Hiç bakmadan. Keşke bu kadar sis bombası ziyan etmeseydim ya. Pişman oldum bak. Bir tane daha çıkar mı? Bir tane bile olsa işime yarar yani. Bu enerji içeceğini iç de arkadan bir atış falan. Aha, oradasını gördüm.
İki tane yedi bayıldı. Vurdum. Bir tane daha yedi. Hayır. Onu ben öldüreceğim. Evet. Hayır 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 hayır. Ya senin ben korkuttun beni ya. Gel buraya doğru. Gel buraya doğru da fişini çekeyim seni. Al işte kafana. Abi yapma abi, sen neymişsin ya, özür dilerim. Evet, eve girmekte her zaman fayda vardır arkadaşlar. Şöyle bir ilk yardım kitimizi biz kullanalım. Şunu kullanayım da öyle geleyim. Şimdi şunu bir değiştir. Şunu çek, bunu da değiştir. Tamam. Nerede? Arkadaşlar görüşürüz. Seni tanımak güzeldi. Şuradan M dört yüz on altı dağıtıyor ortalığı ya. Çok sevdiğim bir silah M dört yüz on altı benim. Hmm. Aha, gördüm seni. Oraya atlayamıyorum. Bak şu arabanın yanında yatıyor vatandaş. Of, vallahi bayılttım ha. Bakalım. Vurdum. Hay arkadaş kaçtı ya. Takım arkadaşım öldürdü de bana yazdı. Çünkü on milyarlarca kere vurdum ona. Üstüne ben bayıltmıştım ya. Ah, şurada bir vatandaş var. Neredesin sen ya? Ka- kaçtı, yere yattı büyük ihtimalle. Orası çukurmuş ya. Arkadaşlar. Burası biraz fazla kalabalık sanki. Evet, burası biraz fazla kalabalık. Burası biraz fazla kalabalık yani. Burası fazla bir kalabalıklık var yani. Gereksiz bir kalabalık var burada. Gereksiz yani. on iki kişi. on iki yoktu ama en az altı vardı yani. altı vardır herhalde ama ben beş saydım. Neyse. Of.
Ben de şunu yapayım bari. Bakın şurada bir görev var. üç tane nadir sandık kuponu veriyor. Aha, biri var burada, kimmiş? Tamam. Ücretsiz al. Ücretsiz her şeyi severim. Tamam. Bakın şimdi şurada bir görev var. Ya boş verin, ben o görevi size sonra gösteririm. Ağır silah modunda böyle onun söylediklerini yapınca sana işte üç tane nadir sandık kuponu veriyor. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Abone çok önemli. Abone olun. Bildirimleri de açın. Yanda çıkan çan işaretinden tümü deyin. Ve abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup bildirimleri açın. Hoşça kalın.